Uyu bebek uyu. Kocayı. Demek daha uyumadın öyle mi? Aa ne gündü ama. Ya hep uyuyor ya da uyumak üzereler. Acaba ben de mi uykucunun teki olsaydım? <laughs> Biliyorsun en çok kendi yatağımda uyuduğum zaman uslu bir kız alıyorum. <laughs> Çocuklar yatağa girince tüm ayılar zıplarlar neşeyle. Hocayı <laughs> Yatağa yattım ama dişlerimi fırçalamayı unuttum. <Gülüyor> <Gülüyor> küçük biraz fazla küçük ve bir de sanki topak topak. <laughs> Koca ayı. Şimdi de şöyle bir sorun var. Battaniye sanki yeterince sarmıyor gibi. Ha! <gülüyor> <gülüyor> yemeyecek miyiz? Peki tamam tamam sen bilirsin. Peki ya sen? Sen nasıl uyuyabiliyorsun? Lütfen bana da öğretmeye çalış. Nasıl yaptığını benimle paylaşabilir misin acaba? <laughs> şekilde kış uykusuna yatmak. Bilimsel olarak... ...olması gerektiği gibi. Ve bir... ...ve bir tane daha... ...ve bir daha... ...ve onun gibi bir tane daha. Koca ayı... <laughs> Belki de onları sayabilmem için numaraları olması gerekiyordur. Saymayı denedim ama kaçta kaldığımı unuttum. <laughs> <laughs> Koca ayı... <laughs> farklı. Olabilir mi? <laughs> Işığı söndür uyu, üstünü ört sıkıca. Kurt yatağın yanında, kapar seni bir anda. Beş, Beş ve dört, üç, iki, iki bir, kaldır. Uşarır, Gözünü açık tut sen Sus ve ışığı kapa <laughs> Gözünü açık tut sen Mimi sana uykucu yataktan sakın düşme Baş döndüren bir dans bu Uyumak mümkün değil Yetişkinler yapamaz Hadi iyi uykular sana Mimi

Cayı. Bebeğimi bir türlü uyutamıyorum. Biraz kestirdi ama şimdi cin gibi oldu. Aklıma gelen her şeyi denedim. Uyumadan masal okudum, beşikte salladım, sıcak su torbası bile hazırladım. Ama hiçbir şey işe yaramıyor. Küçük bir ayı yavrusuken nasıl uyurdum? <laughs> gibi görünüyor. Koca ayı. Ha? <laughs> Ama bu hiç mantıklı değil. Hadi uyan. Hadi uyan. Hadi. Ha? <Gülüyor> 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 Belki onu bu uyutmuştur. <laughs> Yok artık. Teyzede hemen uyuyakaldı kaldı. Gördün mü? Bir tek sen uyumuyorsun yaramaz kız. <laughs> Hemen gidip yardım çağır çabuk. <laughs> hey koca ayı dur. Düşeceksin şimdi. Bir yerine bir şey olur. Ne zaman uyanacaksın acaba? Ha? Koca ayı bir yerine bir şey olacak. <Gülüyor> <Gülüyor> Bak bak bak. Çizgi filmlerimiz nereye kaybolmuş olabilir? Hmm. O zaman araştırmaya başlayalım. Bir, iki, üç sayacağım. Bölümleri arayacağım. Mikrofonu tıklayıp maşayla kocayı diyeceğim.